Merhabalar, Chery Plaza Kocaeli Kaya'dan satış danışmanı Doğan ben. Bugün sizlerle beraber TIGGO8 Pro Max'in dış tasarım özelliklerinden bahsedeceğiz. Haydi gelin bu aracı hep beraber inceleyelim. TIGGO8 Pro Max, elmas detaylarla zenginleştirilmiş ön ızgarası ve gelişmiş LED ön aydınlatmalarıyla ilk bakışta fark yaratıyor. 19 inç alüminyum alaşımlı jantlarıyla güçlü ve dinamik bir duruş sergileyen bu özel SUV, LED aydınlatmalı bütünleşik yapıda tasarlanan arka stoplarıyla da modern ve sofistike çizgileri öne çıkartıyor. Çift egzoz çıkışı ve sportif detaylar aracın karakterini pekiştirirken spoiler üzerine entegre edilen T-formlu LED aydınlatma ise arka görünümde etkileyici bir son dokunuş sunuyor. Tüm bu üstün tasarım unsurlarıyla TIGGO8 Pro Max sadece akıllıca bir tercih değil, sürüş keyfini yaşam tarzına dönüştüren benzersiz bir deneyim sunuyor. Eğer sizler de bu aracı incelemek ve test sürüş yapmak isterseniz sizleri Chery Plaza Kocaeli Kaya showroom'umuza bekleriz. Bir sonraki aracımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.